Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere caps yapımını öğreteceğim. Çok kolaydır arkadaşlar. Mesela ben böyle bir resim buldum. Bununla Paint'e gireceğim. Ve yapacağım şey şu aşağıdaki beyaz yeri şu kadar aşağı indirme. İndirdikten sonra şu renkle doldura gelip kırmızı seçeceğiz ve oraya boyayacağız. Sonra A'ya tıklayıp bunu böyle açacağız. Sonra istediğimizi yazacağız oraya. Biraz büyük oldu. Sonra bunu ayarlayıp yazacağız. Böyle arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Mesela ne diyor bu amına koyduğum liselisi? Ne diyor bu onk liselisi? <laughs> Sonra bunu kaydediyoruz. Ve gördüğünüz gibi caps. Arkadaşlar bu kadar kolaydır. Tek Paint lazım. Paint de her bilgisayarda olur yani.